Kuralsız yaşanabilen Slab City'ye doğru yola çıktık. İlk durağımız Slab City'nin birkaç kilometre uzağında bulunan kaderine terk edilmiş Salton Sea. Salton Sea aslında koca bir tuz gölü. Boyutundan dolayı denizlenmiş. Buranın özelliği kum olarak gördüğünüz yerler aslında balıklara ait kalıntılarla oluşuyor.
Tuz mu? Oha.
Bakın bunların hepsi balık ölülerine ait kalıntılar. Yani şu gördüğünüz kumsal bunlarla kaynıyor. Çekilen gölü buradaki kazıklarla ölçmeye çalışmışlar. Fakat nafile, burayı hayata döndüremiyorlar. Çünkü burası bir toksik alan. Kuruyan gölün içinde artan tuz oranı ile birlikte balıklar, dolayısıyla onları yemeye çalışan kuşlar da burada hayatını kaybetmiş. 1950'lerde burası popüler bir tatil destinasyonuymuş. Terk edilmiş oteller, terk edilmiş tatil evleriyle dolu. Bugün ise bir mezarlık. Slab City'de insanlar ABD'nin en zengin eyaleti Kaliforniya'da sefalet içinde yaşıyorlar. ABD 2. Dünya Savaşı'nda
Oo baba, gece burayı hayal edemiyorum. Gece ben burayı hayal edemiyorum. Burada var ya neler neler dönüyordur gece. Tam o mekan bak.
askeri üs olarak kullandığı bu alanı terk edip kapattığında geriye sadece hurdalar ve beton levhalar kaldı. Daha sonra bölgenin adı beton levhalar şehri anlamına gelen Slab City oldu ve Amerika'nın farklı noktalarından evsizleri ya da macera perestleri kendine çekti. Levhalar dışında devlete ait bir iz kalmayan bu yerde kaos hakim. Bölgenin nüfusu mevsimsel şartlara göre değişiyor. Soğuk yerlerden gelen ve snowbirds olarak adlandırılan kampçılar ile nüfus kış aylarında 2000'e kadar çıkıyor. Yazın 50 dereceyi aşan sıcaklıklarda ise herkes burada mücadele edemiyor, nüfus 150'ye kadar düşüyor.
Bir dakika, hemen bir camı açıyorum. Hemen odaklanalım baba, odaklanalım.
Evsizleri ya da macera perestleri kendine çekti.
Çok sıcak bugün ya.
Levhalar dışında devlete ait bir iz kalmayan bu yerde kaos hakim. Bölgenin nüfusu mevsimsel şartlara göre değişiyor. Soğuk yerlerden gelen ve snowbirds olarak adlandırılan kampçılar ile nüfus kış aylarında 2000'e kadar çıkıyor. Yazın 50 dereceyi aşan sıcaklıklarda ise herkes burada mücadele edemiyor, nüfus 150'ye kadar düşüyor.
50 derece. 50 derece ne oğlum?
Hello.
Where are you? I don't see you.
You don't see me? Let me return back if I can see you. Yeah, I see you at the end of the road. Hello. My name is Ruhi.
Really? I'm Zachary.
Yeah.
I've been in like a horrible position in my life right now. Somebody stole my cat. I've been in like severe depression for like 2 weeks.
Oh. You were using this before they burnt it, right?
Yeah, it was a motorhome. It was fresh and clean.
Ne olmuş?
I mean, it was nice.
Nasıl yanmış?
I just bought that truck about 4 months ago. They've already broken my
This truck.
Ha, yağmacılar.
tail lights. They've already flattened some tires and yeah, and burnt two of my seats with a goddamn lighter for some reason.
Really?
These people are sick in the head. I don't like them.
Yeah.
I really just like really don't like these people at all.
Burada insanlar birbirlerine ya da başkalarının eşyalarına hiç umursamadan zarar verebiliyor. Bilmediğimiz bir nedenden dolayı Zachary'nin karavanı yakılmış, içinde yaşamak için yeni aldığı arabasına zarar verilmiş ve duygusal bir yakınlık hissettiği kedisi çalınmış.
Why did you come here? Why did you choose to be here?
Ha, neden buradasın peki?
Because I can't go anywhere else and just like grab my piece of land. I've been homeless for 20 years. Slab City provides for me to have some stability. That's kind of where I stopped being homeless.
This is your spot for 5 years, right?
Yeah, I built this, all this, I ripped these out of the ground.
Do you have real friends here?
No, and I mean, these people have just been horrible to me. And they've been spreading rumors about me.
Aleykümselam.
When do you usually get up and sleep?
Not anymore, I just whenever. Man, whenever.
Herhangi bir toprak sahibi olmayan, kimisi evsiz, kimisi işsiz pek çok insan buraya bir yasal denetim olmadığı için kendi evini inşa etmeye geliyor. İnsanlar temiz suya plastik su depolarından erişiyor. İmkanı olanlarsa elektriklerini güneş panellerinden elde ediyor. Ancak bir kanalizasyon sistemi yok, çöpler toplanmıyor. Bir polis departmanı gibi herhangi bir kamu hizmeti buraya
Hiçbir şey yok yani arkadaşlar.
tahsis edilmemiş. Ülkenin her sokağına hizmet sağlayan ABD Posta İdaresi'nin dahi buraya gelmemesi buranın sistemin dışında kaldığını gösteren bir diğer işaret.
Yokluk yani bildiğin.
How do you
Well, they took all my tools, though, and they took all my shit.
yeah. How do you provide yourself an income? Like, what do you do for?
I don't, man.
Yeah. So, how can you buy?
I thought about selling my awesome salts.
Yeah.
You know? Scraping off my body slather in the summertime, collecting all my sweat, and then if I simmer it down, it'll leave the testosterone and salt.
Yeah.
Burada hiçbir gelire sahip olmayanlar ya çaresizliğe hapsoluyor ya da hırsızlığa başvuruyor. Zachary hayatını bir çadırda, bir karavanda ya da bir karton parçasının üstünde geçiren ABD'deki yarım milyon evsizden sadece biri.
Oh
Kararsızlık ve paranoya belirtileri gösteren Zachary ile birlikte Slab City'nin merkezine doğru bir keşfe çıkacağız.
yeah, I was taking my truck. I'm gonna try to be happy with my water and my rice. I don't want to go looking around for beans. I'm content. I'm just fine as I was. You guys are safe with me, I promise.
Yeah, no problem, man.
Cool.
We believe you.
I'm Zachary. You guys have checked me out, I'm sure. Oh, shit. I don't know what's
Hiç kontrol etmemiş gibi Ruhi Çenet'in yüzü. <laughs> Pek kontrol etmemiş gibi orada.
going on.
We believe you.
I'm Zachary. You guys have checked me out, I'm sure. Oh, shit. I don't know what's going on here.
Ne olacak ki? Bir şey olmaz ya.
Are you not allowed to go this way?
It says go.
He says I can go.
Yeah.
I don't know, man. You're safe with me as far as I know.
Yeah.
Like, unless it's some shit. I don't have a gun on me.
Çölün orta yerinde hayatını iyileştirmeye çalışan nadir insanlardan biri olan David 6 yıldır Slab City'de yaşamakta. Güneş panelleri, karavanı, bahçesi, oturma alanı ve şöminesi var. Şehirdeki diğer herkes gibi kullandığı alanın bir tapusuna sahip değil. Burada yaşamak için vergi ödemiyor.
The slabs
Ya bu bizim gecekondu tarzı değil mi? Yani gecekonduların ama daha da böyle hani ücra köşelerde, hani şehir dışı, dağ başında gecekondu gibi bir şey. Ama harbi dağ başı yani. Ya anlattığımı anladınız. Şu anki gecekondularda hepsi var yine. Çoğu şeyi var. Elektriği, o su bu su çekiyorlar yani ama bu bayağı bildiğin dağın başında gecekondu kuruyorsun. Hiçbir şey yok.
is a evolving place.
Altyapı yok, o yok, hiçbir şey.
And when I came out here in the 90s, it was like the old-time hippies, the peace, love, the flower children, that's what everybody was so kind to each other.
Yeah.
One big thing that's really destroyed the slabs is drugs.
Yeah.
And they call them tweakers because they do enough of it and they start going like this. And another thing that they do is they become schizophrenic. You see people walking around here talking to themselves, and they don't seem to get along with their imaginary friend because they're yelling at them and screaming at them. <laughs> Oh, and there's my rooster.
Same thing.
Oh yeah. <laughs> You live here with your wife and
No, I'm all by myself.
wow, these are a lot of work. Like,
Yeah, but it's under
Yeah, his place looks a little better than mine.
yeah.
construction yet, because right in the corner here, there's going to be a outdoor fireplace.
Yeah. Barbecue corner.
Amerikalıların Tweakers olarak
Abi bayağı emek veriyor burada, uğraşıyor ama çok çekiyordur ya. Muhtemelen silahıyla falan zar zor uyuyordur geceleri. Çünkü yağmacı dolu benim anladığıma göre.
adlandırdıkları bu grup buradaki tehlikenin temel nedeni. Rahatsız edici seviyede çıkarılan sesler, hırsızlık ve şiddet. Tüm bunlar bu distopik toplumu daha da karartıyor.
Land is kind of free here, free to use at least, right?
Yeah, because we're squatters.
Yeah. So that attracts a lot of people here.
And been in Los Angeles?
Yeah.
You've seen all the people living on the street?
Yeah.
And so I'm thinking, well, why are those people living in Los Angeles like that when they could live out here in Los Angeles? If you're living on the street, tourists are walking by, they're looking down at those people.
Yeah.
Yeah.
Have you ever felt homeless?
That's a curious question, though. But I wonder, do you feel yourself as being homeless?
Oh, no.
I don't either. I don't either. We're brought up to be very materialistic in this country. You know, we always want a bigger car or a better car or a bigger or better house. And I just come to the point where that stuff doesn't matter because you don't own anything. You only rent it until you're dead.
What do you don't like about Slab City?
People that go around during the daytime, I call it shopping. They're looking to see what they can come get during the night. My mantra is I keep to myself and I mind my own business.
Bayağı bildiğin gündüz geziyor, şurayı patlatak diyorlar, patlatıyorlar.
If you're an older person, what you are is an easy victim.
Do you carry gun?
Yeah.
Yeah. Have you ever witnessed to a crime?
Kesinlikle vardır.
I witnessed crimes against myself when they threw Molotov cocktails at my house and I'm putting out the fire.
Wow.
People here out here at Slab City, they say, don't call the cops for anything because it's more likely if you call the cops on for something, more likely you're going to go to jail than the perpetrator.
Sizi de.
Why?
I think that they're lazy. They don't want to bother looking for the perpetrator. They're going to arrest somebody.
They want to keep these people here.
Yeah, they keep the people at Slab City here, keep the alcoholics out here.
Kağıt üzerinde burası Kaliforniya eyaleti kanunlarına bağlı.
Yani bildiğin hani böyle kötü durumda olan böyle kurtarılamayacak tipleri buraya atmışlar. Ne bok yiyorsa yesinler kafası bir şey mi? Yanlış anlamadıysam. Ne yapıyorlarsa yapsınlar, göz yumun. Burada kendileri yağmalıyorlar mı, savaşıyorlar mı?
Ancak pratikte buradaki yanlışlıklar neredeyse her defasında cezasız kalıyor, hiç yaşanmamış sayılarak üstü kapatılıyor. İnsanlar yasa dışı yaşam tarzları nedeniyle polisi aramıyorlar. Burada herkes kendini savunmayı bilmek zorunda. Ayrıca yakınlarda bulunan askeri üste ordu burada yaşayanları tamamen yok sayarak riskli denemelerini bu bölgede gerçekleştiriyor. Halkın zarar görmesini ya da rahatsız olmasını umursamıyor.
Aa.
How often do they bomb there?
Oh, it was just yesterday the dogs got scared, so you'll hear it today, I'm sure. Sometimes it is so bad, you know, everything just shakes it.
Slab City'deki insanların da devletten hiçbir beklentisi yok. Hatta mevcut düzenlerinin bozulmaması için altyapı hizmetlerinin gelmesini istemiyorlar.
If they bring electricity out here and then a flood of people come out here because it's easy to live out here, that would just destroy the slabs.
Etrafta dolaşan tekinsiz yüzlerin ne zaman ne yapacağını kestirmek güç.
Baksana amına koyayım.
Bu nedenle David arabasından benzin bile çalınmaması için arabayı güvenli bir şekilde duvara yakın ve paralel park etmeye çalıştığını söylüyor. Slab City'nin girişindeki Salvation Mountain'a, yani Kurtuluş Tepesi ismindeki bir tepeye geldik.
Aa, ne değişik bir yermiş lan.
Leonard Knight isimli evsiz bir düşünür bağışlar yoluyla topladığı binlerce kova dolusu boya ve samanla Tanrı sevgidir mesajını insanlara duyurabilmek için hayatının tam 30 senesini bu tepeyi oluşturmaya harcamış.
Oha, yalnız çok güzel duruyor.
Ve ömrünü adadığı eseri
Nasıl GTA 5? GTA'da var mı böyle bir yer? Ben hiç böyle bir şey hatırlamıyorum lan. Allah Allah, ne o adı? GTA 5 Love. Allah Allah, ben hiç görmedim lan böyle bir şey. Ama mod diyor bu arkadaşlar. Trevor görevinde.
2000 hayatının tam 30 senesini bu tepeyi oluşturmaya harcamış ve ömrünü adadığı eseri 2002'de ABD tarafından ulusal hazine olarak kabul edilmiş. Günümüzde Salvation Mountain'ı ziyaret eden birçok turist var.
Modsuz hiç hatırlamıyorum.
And let's go to internet cafe.
Slab City'nin internet kafesindeyiz. Öncesinde farklı birine ait olan bu yeri artık Charlie işletiyor. İnsanlar burada kahve içiyor, telefonlarını şarj ediyor veya internete bağlanabiliyor.
Nasıl yağmalanmıyor?
Ayrıca Charlie burada bisiklet tamirciliği yaparak da bir gelir elde ediyor.
I'm here hiding from the police. No, I'm just kidding. It was against the law to be homeless in Phoenix. You know, they arrested me for it, and then I've heard of this place.
Usually harassed.
I've been here ever since.
Who takes care of the internet cafe?
But I take care of the cafe.
You collect energy from solar panels and give service to people who live here.
Yeah. Well, yeah, I got solar panels up there.
Slab City'de çölün ortasında olsaydınız internete bu kafeden ve oldukça düşük bir hızla erişecektiniz. Neyse ki bu videonun sponsoru TürkNet ülkemize eşsiz bir internet deneyimi sunuyor. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli ya da Bursa
Sağlam bağlamışlar, güzel olmuş. <laughs>
devam edin. Tüm dünya standartlarında internete sahip olmak için açıklama kısmındaki linke tıklayın.
Here, personally, I hate it here. I don't want to be here. Fucking steal from me and shit, man. I get tired of this shit, man.
Yeah.
It set my house on fire, but I couldn't own a bike shop out there. I cussed people out too damn much. And nobody would come to my bike shop. I'm just a hippie. I'm an addict too, man.
How did you end up here?
Gave up, man. Honestly, I gave up.
You gave up from society?
I gave up. I quit my job. I worked at LAX, man. I quit my job. I let my house go, and I just walked away.
Yeah. Burada kendine yalnız bir hayat kurmuş 80 yaşındaki Michael bizi görünce mutlu oluyor. How many years you've been here?
Right here, 8.
8 years. Are you staying alone? Ve hemen yakın geçmişe ait bir fotoğraf albümünü gösteriyor. Bugün her ne kadar kötü yaşam koşulları buranın en belirgin yüzü olsa da bir zamanlar insanlar burada keyif alarak yaşamış. How much did you pay for this vehicle?
Abi burada demek ki eskiden işte hippie mippi böyle çok güzel bir ortam varmış abinin dediği gibi. Ondan sonra baktılar burada polis molis iş yapmıyor, bir şey yapmıyor. Yağmacılar bir basmış. Bir de oradaki hippilerden belli bir kısmı şehre gittiyse burası dağılmış.
$150. Trying to match up two holes.
150 dolara mı almış?
$150. Trying to match up two holes.
There you go.
<laughs> It won't take much wind to blow that one over.
All right.
Why don't we go sit on the front porch? There's a place to sit.
Yeah.
I'm gonna go get my jacket, dude.
Where is your jacket?
I have one for you if you would. This is a place where they can be free because nobody pays rent and nobody has a landlord.
They say that this place is lawless. Would you say that?
Some people who are thinking that way will act that way if given an opportunity. So you got to be careful and don't be naive and don't leave your stuff around. I left that truck for one day and lost a radiator.
Nice to meet you.
Am I seeing things?
<laughs> Maybe.
I just wondered how many rocks have I collected?
Michael'ın bize bowling toplarıyla oynadığı oyunu ve taş koleksiyonunu gösterdiği andaki heyecanı burada hayatın ne kadar yalnızlaşabileceğini yansıtıyor.
Wow. Bayağı uğraşmış.
Slab City'de bambaşka bir dünya yaratılmış. Eğlence anlayışları, sanatları, kiliseleri, pansiyonları ya da kütüphaneleri dahi alışık olduğumuzun çok dışında.
Burası da Slab City'nin kütüphanesi. Bağışlarla devam ettiriyor varlığını. Aynı zamanda
Ya burada iyi şeyler yapmaya çalışan insanlar var. Mesela yağmacılar da gelip burayı yağmalamıyor. Ne yapacak amınam? Kitapla işi olmaz adamın, anladın mı? İnternet kafeyi de muhtemelen hepsi orayı kullandığı için internet kafedeki bilgisayara da bir tane bilgisayar vardır. Onu da yağmalamayak kardeş, hani hepimiz kullanıyoruz falan kafasıdır.
kart oyunları da bulunuyor burada.
Burası anarşist kütüphane olarak tanımlanıyor. Bir üyelik kartına ihtiyaç duyulmuyor ve kitapların teslimi için bir
Gerçi harbi eğlencesine yakarlar falan, onu da yapmıyorlar. Demek ki burayı koruyor birileri. Gece tüfekle yatıyor dayı burada.
tarih verilmiyor. Kitap almak isterseniz öylece alıp gidebilirsiniz.
Buranın insanının sanatını icra ettiği yerdeyiz. East Jesus diyorlar buraya. Dışarıdan da çok fazla turist buraya geliyor ama sadece buraya geliyorlar. Slab City'nin içlerinde bu insanların yaşam alanlarına müdahale etmiyorlar.
İnsanlar geri dönüştürülmüş materyallerden, kullanılmayacak durumda olan eşyalardan, yakılmış
Sanki bir filmde, oyunda gibi çok farklı bir yer ya.
arabalardan ve çamurdan kendi kalıplarına uygun birer sanat ortaya koymuşlar. Ucubeyi andıran heykeller, üst üste dizilmiş moloz yığınları ve ürkütücü koleksiyonlar Slab City ruhunun adeta bir yansıması. Tekerleklerden yapılmış dev bir mamut, çölün ortasına yerleştirilmiş bir uçak, bebek kafalarıyla kaplı bir araba buranın ilgi çeken eserlerinden sadece birkaçı.
These are cars that they've burned.
This was a limousine, right?
Yeah, the big one.
So where do these people find
Limuzini yakıp asmışlar.
these cars?
Belki